Yalnızlığın çöktüğü saatleri iyi bilirim. Gözümden akan uykuya rağmen sindire sindire geceye dikilir gözlerim. Açılır sonuna kadar kalp hüzünlerim. Oysa tam da zamanı. Bir kişi, ama bir kişi gelse şimdi, yalnızlığına, ruhuna iyi gelecek. Kapının kapalı olmadığını o gerçekten iyi bilir. Ne çalar kapıyı ne de geliyorum der. Sadece gelir ve seni de alıp gider. Seni de alıp gider.